İndir indir tarafa indir. İcriyat واحد.
Yani kentte hiçbir düzelme yok. Bilakis bu hafriyatçılar, e, ne bileyim e, kamyonlar, ondan sonra şey kepçeler, e, sadece gürültü, çok fazla gürültü var. Saat ikiye üçe kadar çalışıyorlar yıkım ekipleri. Tabii ki yıkılması gereken binaları yıkıyorlar. Ondan sonraki ekip gelip bu sefer temeli kazıyor. Temeli kazırken senin zaten var olan kalan boruları, işte ne bileyim e, su kanallarını patlatıyor ya da lağım şeylerini patlatıyor. Yani bir de kış, şu anda kıştayız. Çok zor şartlarda yaşıyoruz yani. Çamuruydu, ne bileyim, soğuğuydu bu şekilde. Yani çok şükür bizim bulunduğumuz evde yok ama alt mahallelerde, başka mahallelerde çok büyük sorunlar var. Elektriği gelmeyen, zaten doğalgaz vesaire, suyu hiç akmayan mahalleler var. İşte Gazi Mahallesi, Elektrik Mahallesi, Armutlu Mahallesi gibi. Bir de üst tarafta bizim işte Cumhuriyet vesaire Antakya tarafı. Ben şu anda Defne'de oturuyorum. Onlarda da maalesef büyük sıkıntılar var. Yani en çok zaten öncelikle ailenin yaşadığını bilmek istiyorsun. Çünkü hepsi yüksek katlarda oturuyordu ve çok büyük bir depremdi. Ben ve kardeşlerim çok şükür hiçbirimize bir şey olmadı. Evleri gitti zaten çoğunun. Bizim de evimiz gitti. Annemle birlikte yaşıyorum. Onun dışında dördüncü, beşinci güne kadar burada enkazdakileri çıkarmaya çalıştı kardeşlerim. Ondan sonra diğer ekipler gelmeye başladı şehir dışından. Sonra biz şehir dışına gittik ailemle. Çünkü çoğu kardeşimin çocukları var o şekilde. E gidip geldikten sonra yine depremler devam ediyordu. Çadırda kalmayı tercih ettik kendi bulunduğumuz e, arazimizde. O şekilde yani çok uzun bir süre çadırda yaşadık ki çadır yoktu, naylonla yaşıyorduk. Şöyle bir kamelyamız vardı. Onu naylon çevirdik etrafında. otuz kırk kişi içinde kalıyorduk. O şekilde. Daha sonra zaten çadır bulmaya <laughs> çalıştık. Bangladeş sağ olsun bize çadır göndermiş. Biz bile, kendi devletimiz bile bize çadır gönderemezken.
Sonraları hayır kurumları işte gelmeye başladı. Gıdası, erzağıydı, hijyeniydi. Böyle sağ olsunlar. Şu anda konteynerde yaşıyoruz annemle. Ee, çok zor bir hayat. Yani üşüyorsunuz, ne bileyim yazın zaten çok sıcak oluyor. Maddi imkanımız olsa evet biz de kendimiz ev yapmayı düşünürdük ama şu an zaten e, ne olacağını hiç kimse bilmiyor. Hani kanunlar da hani acaba ev yapabilecek misiniz, imara izin verilecek mi? Kimse hiçbir şey bilmiyor. Hayır kurumları dışında e, derneklerden bahsediyorum ya da şahıs, işte normal insanlar gelip sana destek oluyordu. Zaten biz hani erzağı ya da hijyeni istemiyoruz. Biz burada gerçekten yarın öbür gün e, sağlıklı, düzgün bir şekilde barınma, barınma istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz burada. İnsanlar yavaş yavaş burayı kurar, ne bileyim tekrar işine gücüne bakar. Yani devletten hiçbir şey görmedik. Onu geçin belediye başkanlarımız sağ olsun zaten olabilir, onlar da depremzede ama en azından bir geçmiş olsunlar, bir yasa baş sağlığına gelebilir bu insanlara. Burada çok insan öldü. Kesinlikle. Yani dönemez, öyle bir şey yok. Yani on yılı bulur bence. Dönem, dönmedi. Hani buraya gelip görmeleri gerekiyor ancak. Zaten e, yıllardır aynı politika biz Alevilere bu yapılıyor. Yıllardır unutulmuşuz. Bu depremde yani pek şaşırmadık. Unutulduk evet. Yani artık e, sadece hastalanmamak için uğraşıyorsunuz. E, çamaşır suyu, sürekli çamaşır suyu kullanıyoruz. Gerekirse suyun içine koyuyoruz. Yani e, vücudumuza zarar gelmesin diye. İlk zamanlar çünkü akan sular genellikle pisti. Kuyudan çekiyorduk ilk zamanlar. Sular akmıyordu. E, yavaş yavaş şebeke suları akmaya başlayınca da onları da kullanmak için e, ona göre tedbir alıyorsunuz. İyi, iyi kaynatıyorsunuz içmek için. Daha sonra sağ, sağ, sağ olsun zaten yardım kuruluşları bize sular getirmeye başladılar. Muhtarlıktı.